Şimdiye kadar yediğim en kötü yemek repliğiyle dikkat çeken Kuma dizisinin yirmi sekizinci bölümü, dram yüklü sahneleriyle izleyiciyi derinden etkiliyor. Bölümde, baş karakter Ceylan, içinde bulunduğu zorlayıcı kuma durumunun ağırlığını her yönüyle yaşamaya devam ediyor. Bu bölümde geçen yemek sahnesi, yalnızca fiziksel bir öğün değil, Ceylan'ın yaşadığı hayal kırıklıkları, bastırılmış öfkesi ve kırılganlığının simgesel bir dışavurumu. Yemek masasında geçen diyaloglar, karakterler arası gerilimi gözler önüne seriyor. Ceylan'ın gözyaşlarını tutamayarak söylediği, "Şimdiye kadar yediğim en kötü yemek" cümlesi, aslında yemeğin tadından çok o anki duygusal baskıya bir tepki. Bu sahne, Ceylan'ın hem çaresizliğini hem de artık dayanamama noktasına geldiğini izleyiciye çok güçlü bir şekilde hissettiriyor. Bölüm genelinde ise Karan ile Ceylan arasındaki ilişki gerilimli bir hal alıyor. Karan'ın ailesiyle yaşadığı iç çatışmalar, evin diğer üyeleriyle Ceylan arasındaki soğuk savaş, izleyiciye her an patlamaya hazır bir atmosfer sunuyor. Görüntü yönetimi, özellikle yemek sahnesinde kullanılan loş ışık ve yakın çekimlerle bu duygusal yükü pekiştiriyor. Kuma'nın yirmi sekizinci bölümü, sadece bir geçiş bölümü değil, aynı zamanda karakter gelişimi açısından önemli bir dönüm noktası. Ceylan'ın bastırdığı duyguların ilk kez bu kadar açık dışa vurulduğu bu bölüm, dizinin genel teması olan, kadının sessiz çığlığını güçlü bir şekilde temsil ediyor. Kuma,